Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konuğumuz Doktor Nedim Ardıç. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler Fatih Bey.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederiz. Sağ olsun. Nasılsınız Fatih Bey?
Sağ olun hocam. Hocam saç ekimi konusunda daha önceki yaptığımız programlarda özellikle altını çizdiğimiz konulardan bir tanesi de şuydu. Ee, çok fazla yine suistimal edilen ya da e, kötüye kullanılan konulardan bir tanesi saç ekimiyle beraber ekstra yapılan uygulamalar.
Evet.
İşte P R P uygulamaları, kök hücre uygulamaları, yağ enjeksiyonları gibi gibi.
Evet.
Siz de her şeyin doğrusunu çok şeffaf bir şekilde anlatan bir hekim olarak biraz bu konuyu açabilir miyiz?
Çok sömürülüyor sevgili hocam. Doğru söylüyorsunuz. Mesela örneğin kök hücre. E, kök hücre nakli sonuçta tıpta var olan bir şey ama hala spekülatif olarak kabul edilir. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Hı hı. Sonuçta yaptığın bir tedavinin beş yıllık, on yıllık sonucunu bilmiyorsan bu konuda kesin net bir şey konuşmamak lazım. Konu işte bu o zaman spekülatif oluyor konuşmalar. İşte en çok sömürülen bir tanesi de kök hücre nakli diyor. Kök hücreli saç ekimi. E, kök hücre demek evet yapılabilir ama nasıl bir şeydir? E, karından bir yağ dokusu alırsın ya da kulak arkasından bir doku parçası alırsın. Ki bizim saçımızda kök hücrelerimiz var. E, şu hemen matrix kısmında kök hücrelerimiz var. Artı musculus piloerector kasının yapışma yerlerinde kök hücreleri var. Ama bunlar çok sayıda değil sevgili hocam. Bunları alırsınız. Bunu yapan G S laboratuvarları var. Onlara gönderirsiniz. Bunlar yirmi gün, yirmi beş gün, bir ay içinde onları çoğaltırlar. Siz onları enjekte edersiniz. Ama hasta geldi size, ben duyuyorum, çok söyleniyor. Biz eş beraber kök hücreli saç ekimi yaptırdık. Yani gelmiş, hem saç ekimi yaptırmış, kök hücre yaptırmış. Ya sonuçta bunun aldığın o kök hücrelerin çoğaltman için minimum senin yirmi gün, bir aya ihtiyacın var. Aynı gün hangi kök hücreyi nereden buldun, nereden naklettin? Ama işte bazıları bunu e, suistimal ediyor. Nasıl suistimal ediyorlar? İşte kulak arkasından küçük bir takım parçalar alıp, işte dediğimiz gibi kök hücreleri var o bölgede. Onları parçalayıp bir takım bıçaklar marifeti, bir takım cihazlar, bir takım kitler marifetiyle parçalayıp oraya enjekte ediyorlar ve buna kök hücre diyorlar. Bu kök hücre nakli değil. Bu bildiğimiz fibroblast nakli ama o da çok anlamlı olduğunu ben düşünmüyorum. Yani ben bununla ilgili bayağı bir hastam oldu. Hı. Denemelerini yaptım. Sonuçları benim için bir plasebodan bir farkı yoktu. Sonuçta yaptığın her travmanın aslında bir faydası var. O anlamda faydası olabilir ama ben gittim böyle bir tedavi yaptım. Saçlarımın dökülmesi durdu. Ben denedim, görmedim. Yani bu spekülatiftir ve ben doğru olmadığını düşünüyorum. İkincisi P R P dediniz. P R P eşliğinde saç ekimi. Sonuçta saç ekimi sırasında çok kanlı bir dokuda çalışıyorsunuz. Saçlı deride çalışıyorsunuz. O yaptığınız travmada zaten bir dünya trombosit geliyor oraya. Yani siz ilaveten kan alıp buraya trombosit enjekte etmenizin ben çok anlamlı olmadığını düşünüyorum. Ama nasıl olabilir? Bir ay sonra, üç ay sonra, dört ay sonra belli aralıklarla yapabilirsiniz ama ameliyat sırasında P R P eşliğinde saç ekimi yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama bence hiçbir anlamı yok. Çünkü İnanılmaz bir trombosit zaten oraya geliyor o alana.
Zaten travma yapıyorsunuz.
Evet, bir dünya travma.
Zaten orada.
Bir de ilaveten bir daha tutup da oraya bir şey yapmanıza gerek yok.
Evet.
Yağ enjeksiyonu deniyor. Evet, saç dökülmesinde yağın fazla olması da zarar, hiç olmaması da zarar. Yani genetik saç dökülmesi geçen insanların, siz de çok yaşamışsınızdır. Hı hı. Operasyon sırasında bakıyorsunuz cilt altında inanılmaz bir yağ dokusu var. Aslında o yağ dokusunun fazla olması cildin kanlanmasını bozuyor. O perifoliküler alan hücrelerindeki o ozmotik difüzyonu bozduğu için saçlar dökülüyor. Yani o yağ dokusunun çok fazla olması aslında saç dökülmesine zemin hazırlıyor. Evet, az olması da saç dökülmesine sebep olur ama çok fazla olması da saç dökülmesine sebep olur. Eğer ki yağ dokusu çok azsa, öyle bir şey varsa yağ enjeksiyonu yapılabilir ama ben uygun görmüyorum. Yağ enjeksiyonu kimlerde kullanıyoruz? İşte yanık dokuları oluyor bazen saç deride. O yanık dokularında gerçekten onun altına bir yağ enjeksiyonu yapmak lazım. Ondan sonra saç nakli yapmak lazım. Ama normal bir insanda yağ enjeksiyonu yapıp saç nakli yapmanın bana bir bana anlamlı gelmiyor. Ben öyle düşünüyorum sevgili hocam.
Peki yağ enjeksiyonuyla beraber aynı seansta saç ekimi yapılabilir mi?
Olmaz hocam, nasıl olacak? Bana bir izah edebilir misiniz? Böyle bir şey olabilir mi?
Hayır, olmayacağını <laughs> biliyorum ben.
Ha, böyle bir şey yok sevgili hocam. Yani hani alırsınız bir yağ enjeksiyonu yaparsınız, beklersiniz oranın kanlanması, ondan sonra yaparsınız. Ama arada minimum bir iki ay geçmesi lazım. Öyle aynı anda aldım yaptım, öyle bir şey yok sevgili hocam.
Peki hocam, saç ekimine geri dönüyoruz. Ee, saç ekimi kimlere yapılamaz?
Kronik hastalığı olan bir takım hastalıklar var. Onlar da yapılamaz. Mesela dediğimiz, daha önce de programda bunu izah, izah ettiğimiz gibi kontrol altında olmayan bir diyabet, yani yüz ellinin üzerinde seyreden bir diyabet ya da hemoglobin A B C'si yedinin üzerinde seyreden bir diyabette ben prensip olarak saç ekimi yapmıyorum.
Hı hı.
Çok ağır bir hipotiroidisi varsa saç ekimi yapmıyoruz. Çok ağır bir hipertiroidisi varsa yapmıyoruz. Kronik bir karaciğer hastalığı varsa, karaciğer enzimi dört kattan fazla daha yüksekse, böbrek fonksiyonunda bir sorun varsa, hasta bir tümör varsa, hasta kemoterapi alıyorsa, hasta bir takım metabolik hastalıklar varsa, ciltle ilgili bir takım dermatolojik hastalıklar varsa, alopesi areatası varsa, liken planısı varsa, diskoid lupusu varsa, bir sürü hastalık var.
Hı hı.
Bu hastalıklarda saç ekimi yapılmaz ama zaten saç ekimi için başvuran her danışanda bu sorgulama mutlak yapılıyor, bu araştırma mutlak yapılıyor. Yani zaten hastayı kabul ederken önce bunları yapıyoruz. Bunları yapmadan hiçbir hastaya kesinlikle operasyon kararı zaten verilmiyor.
E, yapmış olmak için yapmıyoruz. Başarı oranı çünkü ona göre de değişiyor bu hastalıklara göre.
E, saç ekimi, e, kuaför uygulaması gibi, saç kesmek gibi gidip ben bugün gideyim, yarın saç ekimi yaptırayım gibi bir uygulama değil. Bu ciddi bir araştırmadan sonra, çok ciddi bir çalışmadan sonra saç ekimi kararı veriliyor.
Hı hı.
Hocam peki saç ekimi ekip işi midir yoksa tek kişi tarafından yapılabilir mi? Çok teknik bir soru yine.
Hocam bu çok tartışma konusu aslında. E ben size şu soruyu soracağım cevap olarak aslında. Evet, saç ekimi sen de yıllarca yaptın sevgili hocam. Bir sanat olduğunu biliyorsun.
Evet.
Resim yapmak gibi, heykel yapmak gibi bir sanat. Bir tabloyu beş tane sanatçı mı yapar, bir tane sanatçı mı yapar?
Bir tane tabii ki.
Bir tane sanatçı. Saç ekimi de aslında böyle bir şey.
Bu söyleyeceklerim beni bağlar, onu da söyleyeyim sevgili hocam.
Evet.
Ee, o kök saçları öncelikle sökecek, söktüğümüz bir kısım var. Elimizde bir trapan var. O trapanla saçları önce söküyoruz, topluyoruz. Onları toplarken onu bir açıyla ciltten çıkartıyoruz. Ve saçları sökerken bizim işte o beyindeki nöronlarla o parmaktaki kas hafızası arasındaki iletişim belli bir zaman sonra artık ne oluyor hocam? Mekanik başlıyor, yani şey gibi böyle refleks olarak çıkarmaya başlıyorsun. Ve saçları çıkartırken aslında çıkartma eylemi sadece saçları çıkartmak demek değil sevgili hocam. Aynı el kanal açacak ve aynı açıyla açacak. Bizim saçımızın şu alandaki açıyla buradaki açı çok farklı değil sevgili hocam. Nedir? E, yönler değişiyor sadece ama açı aynı şekilde oluyor. Sadece tepe noktasındaki bir e, dizayn işi istiyor. Onun harici geri kalan bölümdeki açılar aslında aynı açı. Yani çıkaran el aynı şekilde o açıyla kanalları açacak. Çıkaran el, o kökleri bilen el, onun kıymetini bilen, onlar oraya el ekecek hocam. Evet, saç ekiminde mutlak bir ekip gerekir. Ama o ekip çok dengeli ve düzenli bir ekip olması lazım. Yani bu bildiğimiz çorap fabrikaları gibi, tekstil fabrikaları gibi birisi sökecek, biri kanal açacak, biri ekecek, öyle bir şey değil hocam. O zaman işte bakıyorsunuz ki saç ekimi yapılmış, buradaki başka, buradaki başka. Yani aynı saçlı deride çok farklı işçilikte çok farklı şeyler görmeye başlıyorsunuz. Benim kanaatim saç ekimini bir kişi hayal edecek, merkezinde bir kişi olacak, etrafında en az iki üç kişi olacak, ona yardım edecek ama eylemi yapmayacak, sadece onu asiste edecek. Ya da şöyle olabilir, e, iki hekim çalışıyorsunuz ama ikiniz de yirmi yirmi beş yıldır ya da ikiniz de beş yıldır, ikiniz de dört yıldır aynı sürede sürekli beraber öğrenmeye başladınız, aynı şekilde ilerliyorsunuz, aynı yolu aldınız. Ha, belki bu şekilde olabilir ama ben kendi kanaatim bir kişi hayal edecek, bir kişi sökecek, bir kişi saç çizgisini oluşturacak, kanalları açacak, ekimi de kendisi yapacak. Ben böyle düşünüyorum sevgili hocam. O zaman bu iş güzel oluyor, o zaman sanat oluyor. Sanat olması için onu bir hayal edenin, onu bir yaratan olması lazım. O beş kişi olmaz.
Aynen.
Ya da on kişi olmaz sevgili hocam. Ben ekip olduğunu düşünmüyorum. Evet, ekip olacak ama merkezinde bir kişi olacak sevgili hocam.
Hocam saç ekimine uygun kriterlere sahip bir hasta geldi. Artık onu saç ekimi yapılacak. Ee, bu saç ekimi hemen e, yapılabiliyor mu? Tek seansta mı bitiriyorsunuz yoksa bunu seanslara mı bölüyorsunuz?
İşte e, seans dediğimiz işte bunun ben ne olduğunu anlamıyorum, bilmiyorum. Yani yanlış algılama efendim. Çok konuşuluyor bu. Seans, gittim bir seans yaptım. Bir seans ne acaba? Yani senin bir öngörün var mı hocam? Benim bir öngörüm yok. Benim bir seansım e, bundan yirmi, yirmi sene önce başkaydı. on beş sene önce başkaydı. on sene önce başkaydı. Bugün başka.
Evet.
Yani ben on beş sene önce saatlerce çalışırdım. beş tane zor yapardım.
Hı hı.
Ama ben şimdi beş tane değil bin tane bir saatte yaparım. Yani acaba benim seansım ne? Çünkü seans çok yuvarlak bir tabir. Gittim bir seans yaptırdım. Yani birinci seans birisi için bin beş yüzdür, biri için üç bindir, biri için beş bindir. O yüzden bu çok seans diye bir şey bu işin kirliliğinin önemli sebeplerinden birisi. O yüzden seansı hiç kullanmayacağız. Greft diyeceğiz. Kaç greft diyeceğiz. Yani ölçüt birimi kullanacağız. Yani danışanlar gittim bir seans yaptırdım değil. Konuştukları hekimlere kaç grefte ihtiyacı olduklarını ve kaç tane greftin yapılabileceğini soracaklar. Ve bunun değeri ölçüt birimi greft olmalı bence.
Hı hı.
Ha nedir? Bir hasta gelir, açıklığı çok abartılı değildir. Örneğin üç bin tane grefte ihtiyacı vardır. Gönül rahatlığı bir seferde yapılabilir. Ama hastamız geldi, donör saha dediğimiz iki kulak arasındaki mesafedeki toplayabileceğimiz greft sayısı açık olanı kapatmayacaktır. Hep sakalından gerekebilir, göğsünden ya da genital bölgesinden gerekebilir. Ha o zaman bu seans değil. Örneğin dört bin tane saç deriden aldık, bin tane sakal bölgesinden aldık ama aynı gün bunları alamıyoruz. Çünkü kullandığımız lokal anestezi bir dozu var.
Tabii.
O dozu aşmamamız lazım. İşte dedik ki güvenlik, işte hekim olmak burada devreye giriyor. Bilirsin ki kullandığın o lokal anestezi belli bir dozdan yukarısı kardiyotoksik olduğunu bilirsin. Yani komplikasyonların gelişebilirsin. O yüzden hem aynı gün hem saçtan alacağım, hem sakaldan, hem öyle bir şey, öyle bir şey yok. Bir gün aldık, topladık. Örneğin üç bin tane aldık. Danışanımıza yetmiyor. Bir gün sonra sakaldan alabiliriz. Ondan bir gün sonra göğüsten alabiliriz, genital bölgeden alabiliriz. Ama dediğim gibi bunlar seans değil, greft olarak hesaplanır. Ve greft olarak söylenir. Seans diye bir şey yok.
Hocam bir de yine teknik bir soru sormak istiyorum. Bu alınan saçı hangi derinliğe? Çünkü gömebilirsiniz, o zaman sivilceler çıkıyor.
Evet. Evet. E, tabii.
Yukarıda kalıyor, bu defa e, dökülmeler oluyor.
Evet.
Bununla ilgili de biraz bilgi verir misiniz?
Şimdi sevgili hocam işte e, aslında e, D H A'ya veyahut da kalem tekniğine temel karşı çıkma sebeplerimizden birisi de bu aslında. E, kanal açmanın bir avantajı var. E, açarken kanlanmanın, kanlamanın var olup olmadığını görüyorsun. Yani kanal açmanın sadece o kökü yerleştirmek için açtığın bir yol değil. Aynı zamanda o kanalı açtığın derinlikte kanlanmanın var mı yok mu ona da bakıyorsun. Hani düşün kanalları açtım hiç kanamadı ne güzel ektim ama hiçbir tutmayacak ki. Yani önemli olan kanlamanın doğru olan sahaya ekebilmek. Artı sonuçta saçları çıkarttığımızda, çıkarttığımızda e, onun bir boyutu var.
Hı hı.
Biz önce o boyutun birebir aynısını ölçeriz ve aynı derinliği açmak isteriz ki e, doğru sahayı yakalayabilelim diye. Ama bazen nadiren de olsa bakıyorsun ki Biraz daha derine gitmen gerekebiliyor. Yani onu yüzeyde değil, derine de bırakmaya verirsin. Prensip olarak ben hiçbir zaman greftin o üstündeki doku parçasını cildin üstünde bırakmıyorum. Eğer o cildin üstünde kalmışsa siz doğru sahada olmadığınızı düşünüyorum. Mümkünse onu cildin biraz daha altına yerleştirmek lazım. İşte bu da ne devreye giriyor Fatih Hocam? Çıkarttığın uç ince olacak. Eğer kalın bir uçla çıkartırsan yukarıda çok fazla doku parçası kalacak ve o doku parçasını sen cilt altına yerleştirdiğinde ameliyattan bir gün sonra beyaz beyaz bir sürü enfeksiyonlar göreceksin. İşte ama ince uç kullandığında, örneğin sıfır altı sıfır yedilik bir punchla çıkarttığında o çıkarttığın grefte doku az olacağı için onu istediğin sıklıkta yerleştirebilirsin, istediğin derinliğe de yerleştirebilirsin. O zaman o bahsettiğin o sivilce gibi o tip şeyleri yaşamıyorsun.
Hocam çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Bugünkü program konuğumuz Doktor Nedim Ardıç idi. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz.